Yok Kadir Bey, kesinlikle patlıcan kesinlikle olmamış.
O altı olabilir mi?
Çok özür dilerim ya, patlıcanın...
Hayır ya, patlıcanın başı.
Şu peçeteyi alabilir miyim? Hayır, patlıcanın başını kesip de oyuyorlar ya.
Ya onu kullanmayacaktı o zaman.
Haz
Kurutulmuş ya hani başını.
Yani önüne sonuçta ne bileyim.
Hayır, başı yok ki içinde. Onu anlamadım, bu nereden geldi?
O ne?
Bu patlıcanın bence sonu.
Yok hani o sap
Başı başı Kadir Bey, sapın olduğu yer.
saplı yeri var ya.
E nasıl çıktı içinden?
Hani o şekilde yapmış.
E ne bileyim yani.
yani biz şimdi paket alıyoruz. Marketten aldık.
Tamam, sen tek tek haşladın.
Tek tek haşladım. Ondan sonra içini doldurdum Kadir Bey. Yani ben onu alsaydım bu sefer ne olacaktı biliyor musunuz? Yani şu tutmayacaktı. E, bütün pirinçler dökülecekti.
Yok hayır, başka yok muydu? Hani onu kullanmasaydınız, eğer gördüyseniz onu kullanmayabilirdiniz.
Peki siz biber pişmemiş mi diyorsunuz Meryem Hanım?
Hayır, biber, biber pişmiş.
Sen baktığında Elif?
Evet pişmiş Kadir Bey yani.
Hayır Kadir Bey, biber kesinlikle pişmiş ama patlıcan gerçekten pişmemiş.
Patlıcan da hemen bakıyorum.
Lütfen.
Hani bu kadar yedim yani ağzıma gelmedi de.
Gerçekten.
Yani şu patlıcan pişmediyse gerçekten ben bir şey demiyorum ya.
Yok pişmemiş.
Gerçekten bir şey demiyorum.
Meryem Hanım patlıcandan mı anlamıyor?
Gerçekten pişmemiş.
Yani ya pişme, buna pişmemiş demeniz için yani şu anda sadece puan vermemek için bence beğenmiyorsunuz.
Elif Hanım neden böyle bir şey yapayım?
Yalandan mı beğenmiyorsun Meryem?
O zaman bibere de bibere de pişmemiş derdim ben.
Yani ben o zaman sizin önünüze hazır paçanga böreği koysaydım keşke. Ya bu kadar.
Gene paçangaya geldi.
Vallahi hazır değil. Kusura bakmayın da paçanga böreği
Hazır paçanga böreği de
Hazır, hazır yufkadan bir börek yapsaydım.
hazır değil.
Yanına da hemen bir patates haşlayıp koysaydım da bu kadar keşke uğraşmasaydım.
Ee, şu an e, Elif Hanımcığım bütün yemeklerinizi yemedik. Ben de sizde hazır bir şeyler bulacağım.
Peki
Hazır bir şey bulacak
yani
Elif'ciğim bir şey diyeceğim.
mısınız bakalım.
Şimdi sana kötü yorumu Meryem yaptı. Sen niye onun e, havuç taratoruna laf söylemedin de gittin gene Lale Gül'ün paçanga böreği.
Evet. Ya ben rakip olarak Hayır. İşte beni rakip gördüğü için kendisi.
Lale Hanım, sizi ne diye rakip görelim kendimize? Hazır paçanga böreğiyle önümüze geldiniz.
Hanımlar istediğiniz kadar konuşun. Benim paçangamın önüne geçemezsiniz.
Meryem'e de ki niye haşlanmış patatesin içine havuç tarator koydun
Hayır genel anlamda hayır yani
Benle uğraşamadan
de bari.
genel anlamda o zaman
duramıyor.
Nasıl?
hazır bir yufka kullan.
Benle uğraşamadan dur- duramıyor.
Hazır bir yufkadan bir börek koyup da yani şey yapsaydım.
ama hazır bir yufkadan börek konulsaydı bile alamadı zaten.
Şu an dolmayı, ha aynen
Lale Gül Hanım da alamadı.
Yani bundan
Koymak
dolmayı konuşuyoruz.
tat bu
marifet değil, onu
Aynen.
tamam da bundan tat işte bundan tat
lezzetlendirmek marifet.
Aynen.
alamıyorsunuz.
Sen de
E, ikinizin günü
Elif
keşke hazır
geçtiği için
Hanım ben toparlayayım mı?
yufkayla güzel bir şey yapsaydın.
yapıyorsunuz.
Yorumumu toparlayayım. Gerçekten biberiniz piş, pişmiş e, ama içinde e, sumağı yok maalesef.
Kabul etmiyorum.
Yani bunun olmazsa olmazı zaten sumaktır. Patlıcanınız bir tık diri kalmış. O yüzden diyorum.
Bu patlıcanları yani
Ve bu şekilde. Ma ya ben patlıcan dolmasını, hani kuru patlıcan dolmasını yiyorum gerçekten.
yani kameraya yakın şey çekebilir mi Kadir Bey? Şöyle bir kessem hani
Hayır bana mı öyle en baştakini mi koydunuz o zaman bana?
yani aynı anda yani yani bunun haşlanıp onun haşlamaması söz konusu bile yani aynı
Aynı tencerede piştiler.
Aynı
Yok.
tencerede yaptılar.
tencerede mi pişirdiniz?
Yani patlıcanları hepsini teker teker ayrı şeyde tabii ki de yani patlıcanlar aynı yerde haşlandı.
Yani patlıcanla biber ayrı ayrı tencerede pişirilmesi gerekiyor
Tamam. Ben diyorum ki patlıcan dedi ya.
Yok ben aynı yerde diye
Kadir Bey.
Patlıcan.
biliyorum.
Öyle mi oluyor?
Öyle bir
Tabii ki,
Ayrı ayrı
şey yok diye biliyorum.
tabii ki.
pişiyor.
Ayrı ayrı
Ayrı ayrı pişiyor.
Ayrı ayrı mı pişiyor?
Ayrı ayrı
pişirilmesi gerekiyor.
Çünkü biber acıdır,
haşlanıyor. Pişme değil, haşlanıyor.
Ha haşla, haşlama
patlıcana bulaşır
Tadı
konusunda.
acılığı.
Şimdi
geçmesin diye.
Pişme değil.
haşlama olarak mı ayrı tencere?
Hayır, haşlama olarak.
Haşlama olarak Kadir Bey.
Tam ayrı ayrı haşladım diyor
Ay o diyor ya ay
Ha,
zaten.
tamam.
pardon, tamam.
Şöyle bir şey sadece hani dedi ya benimkisi pişmiş onunkisi pişmemiş. Bunlar aynı hani patlıcanlar aynı yerdeydi ya. Bunun pişip de onun pişmemesi gibi bir söz konusu olamaz. Yani aynı tencerede dedi.
O zaman benim yediğim, bu zamana kadar
Patlıcan aynı tencerede aynı.
Şimdi patlıcan bibere göre daha kalın olduğu için
yediğim kuru dolmalar.
Tamam zaten fazlasıyla yani Hatta kontrol, ben kontrol edip de hani baktım yani haşlanması nasıl, ne
belki bir ihtimal olabilir. Evet.
Peki Meryem Hanım baharatı eksik dedi.
durumda. Çünkü doldurduktan sonra da bir yine su koyup da yine haşlanması var.
<clears throat> Meryemciğim şu anda Elif'in gözünde e, puan vermemek için yalandan bahane uyduruyorsun gibi görünüyor. Çünkü diyor ki ben patlıcanımı kesiyorum ve pişmiş şu anda.
Kadir Bey gerçekten öyle değil. Eğer öyle bir niyetim olsaydı bibere de aynı şekilde pişmemiş derdim. Konuyu kestirip atardım. Ben sadece söylüyorum. Baharatı eksik.
Öyle de çok dikkat çekiyor. Onun için belki dememiş olabilirsin.
Kesinlikle değil. Yani samimiyetimi bilmiyorum, şu an masadayız. İnanır mısın? Yarışmacıyız, rakibiz sonuç itibariyle ama gerçekten e, aynı o şekilde tat geldiğinden çünkü yedim.
Şu, peki hı hı.
Hatta anneannem çok güzel bir şekilde yapar bunu. Direkt ben ağızda dağılır patlıcan.
İşte benimki aynı ağzında
Gerçekten bir tık diri kalmış.
Peki afiyet olsun Meryem.
dağılıyor.
Soğan var mı bunun içinde Elif Hanım?
Teşekkür ederim.
Var tabii ki de. Koca soğan yani var.
Var. Gördüm ben. Soğan var.
Merve Hanım'dan devam edelim.
Sadece sadece sumak koymadım. Hani onu da ben gerçekten sumak tercih etmiyorum. Yani yani tabii ki
Çok güzel oluyor. Asıl
Yani
yani sadece
adı, yani
dolma yapacaksanız
ben sumak koymadım.
aslı böyle.
Nar ekşisi çok güzel bir aroma verememiş
baharatı tam anlamıyla koyulması
Evet, nar
ama.
gerekiyor.
ekşisi koydum. Sadece dediğim gibi sumak koymadım Kadir Bey.
Verememiş.
Bu mayhoş.
Peki bakın Merve Hanım'ın yorumu neymiş dinleyelim.
Onun dışında
Benim patlıcanım da biberim de pişmiş. Yani pişmeme gibi. Hatta Meryem Hanım söylediğinde birkaç kere daha alıp baktım. Genel olarak bir baharat eksikliği var, evet.
yani tuzunu, karabiberine ve şeyini çok koydum ama bir tek belki sumak koymadım diye mi size öyle geldi bilmiyorum.
Baharatları az olmuş. Çünkü e, bence dolmaya biraz daha ekstra bir baharat girmeli. Çünkü suyun içine girince bütün lezzetini suyun içine bırakıyor. Ya da e, suyuna ekstra bir işlem yapabilirdiniz lezzetlendirmek için.
Peki içinin sadece baharatını mı az buldun Merve?
Yani bence gayet bir lezzetli.
E, bence pirinçleri de biraz daha pişmiş.
Biraz daha pişmiş mi?
Pişmiş yani çok pişmiş içleri.
Zaten tıkır tıkır olmaz ki bu. Yani pişmesi gerekiyor bence.
Hayır, olmasından, olmasından gerektiği kadar bir biraz daha fazla pişmiş.
Fazla mı?
Evet,
Fazla pişmiş.
Evet, birisi fazla pişmiş diyor, diğeri çiğ yedim diyor.
fazla pişmiş.
Ben anlamadım yani.
Hayır, ben patlıcandan bahsediyorum.
Hayır, ben içini söylüyorum. Ben benim patlıcanlarımda bir sorun yok. Pişmemiş demiyorum ben.
Peki pirinçler o kadar pişene kadar o patlıcan nasıl diri kaldı Meryem?
Yani bana, bana göre içi iyi.
Koskoca pirinç pişiyor
Hayır
Bana göre...
yani.
işte pirinç o hale gelene kadar patlıcan nasıl diri kaldı? Bir de üstüne haşlandı öncesinde.
Bilmiyorum artık tencere, tencerenin üstünde mi kaldı sonra bir şey mi oldu?
Yani asla lapa bir e, şey değil.
Gerçekten öyle.
Zaten iç harç bu.
Hayır, bir tık fazla pişmiş.
Hani sumakta katılabilirim. Hani baharat tamam, e, hani size göre
Baharatları evet. Suyuna falan ekstra bir işlem yaptınız mı?
baharatına bir şey diyemiyorum. Yani dediğim gibi bazen hani tuzsuz geliyor, tuz ekliyoruz. E, evet sumak koymadım. Ben genel anlamda sumak tercih etmiyorum. Yani evimde hiç sumak tercih etmiyorum.
Hmm. Deneyin, lezzetli oluyor.
Denerim ama yani sadece sumak koymadım diye de eğer puan vermezseniz.
Kusura bakmayın da bende de paçanga böreğinde pastırma aradınız ama ben sucuklu pas, paçanga böreği yap.
Ama sizin orijinali öyleydi.
Ben de orijinalini internetten özellikle araştırarak
Hala bir paçanga böreğidir. Sona gidiyoruz.
Yani sizin paçanga böreğiyle bu aynı
baktığımda sumak oluyor. Hayır.
Lale Gül Hanım buyurun yorumlayın dolmanızı.
eşdeğerdeyse
Söyleyecek bir şeyiniz kaldı mı bilmiyorum, hepsini söylediniz ama buyurun.
Hepsini söyledim ki kimseyi
Aynen. Yani
Evet.
beklemeden.
sumak yani. E, o olanı bu sumak.
Peki sen sırf sumak koyma diye puan kıracak mı?
Ay lezzeti de yok Kadir Bey ya, bu ekşikliği, yani ekşimsiliği, yani nar ekşisi bile az.
ya bunun lezzeti yok.
Baharat zaten e, çok az yani, hiç yok gibi bir şey. Tat gelmiyor ağzına dolmanın.
Elif'ciğim cevabın nedir?
Yoksa pişmeye falan bir şey demiyorum.
Dolmalar birer birer eleştiriliyor. Şu ana kadar hiç kimse olumlu bir şey söylemedi.
Ya keşke size benim dolmamı denettirebilsem. Keşke gerçekten denettirebilsem.
Menüne koysaydın da deneseydik. Ne yapalım şimdi? Geçti artık.
Hayır, o anlamda değil. Tabağımdaki çiğ değil diyor, imkansız diyor ya. Gerçekten bunu denettirmek isterdim size.
Peki başka çiğ olan var mı?
Başka
Yok hayır,
Gerçekten öyle
çiğ alan
benimkiler
geldi.
var mı?
pişmiş.
Benim tabağım pişmiş Kadir Bey.
Neyse Meryem de kalkıp da yalan söyleyecek hali yoktu.
Vallahi öyle.
Belki de ona üstü geldi, suya değmedi.
Vallahi öyle Kadir Bey, gerçekten öyle.
Olabilir. Peki.
Koymuş olabilir.
Derya'ndan son yorumu alalım.
Benim tabağım pişmiş, biberi de patlıcanı da pişmiş. Ama içi, iç harcı çok az. Hani iç arıyoruz içinde, dolmaların içinde.
Zaten e, şöyledir hani kuru biber
Az konuyor zaten.
Evet.
dolması az konulur. Yani bir parmak kalacak kadar.
Bu fazlasıyla az olmuş bana göre.
Yani biz doldururken zaten ben bir parmak sadece yani doldurdum ve bir parmak yaptım, kapattım ağzını.
Anlıyorum. Yani biz de yapıyoruz canım. Şimdi bunu biraz daha e, koyman gerekirdi diye düşünüyorum. Ona hadi takılma. Yani bunda asla baharat yok. Bunda dolma tadı yok.
Baharatlar orada ekledim.
Ya ekşimsi olması gerekiyor.
Baharatları orada.
Şu an hala saygısızlığınızı koruyorsunuz sabah gibi.
Yani gerçekten hani bir dolma lezzeti yok bunda Kadir
Sanki
Orada değil de keşke
Bey.
kalk gidin diyor.
içinde olsaydı.
Nasıl Lale Gül Hanım?
Saygıyı bozmayacaktık.
Sanki kalk gidin diyor yani. Böyle olmaz, kusura bakmayın.
Ben size asla saygısızlık yapmıyorum.
Şimdi buna baharatı sonradan katamayız Elif Hanım.
Yapıyorsun şu an.
Baharatı yani orada diyorsunuz ama.
Sadece
Çok özür dilerim. Lale Gül Hanım tavrınızdan çok rahatsız oldu yalnız.
Kesinlikle ya. Sabah da aynı şeyi yaptı. E sen bana onu getir. Niye getiriyorsun ki o zaman ben yemeyeceksem? Aynı şu anda e, ek diyorsun.
Yo ben ben size yemeyin demedim.
Ben ne anladım bunu sonradan ekti. Pilava sonradan tuz attığın zaman ne oluyor? Veya patatesi sonradan tuz attığın zaman ne oluyor?
Bunu siz kalk gidin gibi mi yorumladınız?
E aynen yani.
Benim asla yani ben başta ne dedim?
Saygısızlık şu an, kusura bakma.
Siz benim
Tavır da
Sen
başımı
öyleydi.
eleştirilere açık birisi değilsin.
ben ben başımın tacısınız diyorum size. Siz bence
Çok güzel tacı oluyoruz başınıza gerçekten Elif
Ondan.
ben sizin gibi ben her şeyinizi beğendikten sonra ben size yani siz bana bağırdınız masanızda.
Hanım. Yok.
Sizin aynı e, üslubunuzu ben size kullanmıyorum.
Çok güzel. E sizin yaptığınız, sizin yaptığınız baharatlar orada.
Ben bence şu an bence hayır baharat eksik diyorsunuz.
Gözünüzü belerterek baharatlar orada dedin.
Hani baharatları ben masada unutmadım. Yani koydum. Baharat ekleyebilirsiniz. Bir de öyle tadına
Buna baharat
Buna
bakabilirsiniz.
eklenir mi?
eklenir mi sonradan peki?
Buna nasıl baharat eklenecek sonradan?
Nane getirin, mesela sumak getirin, karabiber getirin, ekleyelim, hadi yiyelim.
Hadi aynen bir de o şekilde deneyelim.
Yani boşa gitmesin yemeklerinizi, yiyelim.
Gerçekten.
Evet, masa gene gerildi. Peki Meryem dünkü tavrından sonra bugün senin misafirliğini eleştir, misafirperverliğini eleştirebilir mi?
Eleştiremez.
Kesinlikle eleştirebilirim.
Eleştiremezsiniz. Yani dün
Biraz önce gözünü devire devire baharatlar orada dedin ve kafanı çevirdin direktmen. Ben, yani hani sen, senin ses tonun zaten çok yüksek bir ses tonu değil.
siz
Benim ses tonum çok yüksek bir ses tonu. O yüzden yanlış anlaşılmaya müsaitim ben. Sen zaten böyle konuşuyorsun diye konuşuyorsun zaten. Onu da göstermiş oldun.
Meryem Hanım, dünkü konuşmalarınız hala devam ediyor. Kalp kırmak hoşunuza mı gidiyor?
Meryem Hanım gerçekten ilk günkü tatlılığınız gitti. Başka bir Meryem Hanım geldi.
bence siz misafirliğe gelmiş bir insanın masasında bu şekilde konuşarak zaten ayıbı baştan siz yapıyorsunuz.
Baharatlar orada. Kesinlikle ben ayıp falan yapmıyorum.
Peki Derya Hanım'ın yorumuna dönmek istiyorum. Derya Hanımcığım, dolmayı beğendiniz mi?
Beğenmedim Kadir Bey.
Beğenmediniz.
Beğenmedim.
Peki. Afiyet olsun. İyi misin Elif?
Yani sinirlendim Kadir Bey. Sonuçta yani sadece beğenmemeye gelmişler ve
Ne alakası
Hayır,
Sinirlendin
var?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok
mi? Aa, gerçekten.
Elif Hanım, daha diğer yemeklerinizi yemedik.
Elif Hanım. Hayır, hayır.
hayır siz hani olmuşa bile bu kadar çok hani yorum yapıyorsanız
Doğru canım, sen olmuş, biz dört kişi olmamış. Hepimiz dolduk, daha iki kişinin günü var.
Sinirlenmeyin Elif Hanımcığım. Lütfen sinirlenmeyin.
bir şey diyemiyorum Kadir Bey. Yani haksızlık yapılıyor. Ee, yani şu an bir şey demek istemiyorum.
Modun düştü birazcık yorumlardan dolayı.
Valla bizim de düştü.
Kasıtlı olduğunu mu düşüyorsun, düşünüyorsun yorumların?
Kesinlikle. Zaten Lale Gül Hanım'ın bugün yani bu masada e, böyle yapacağına e, böyle yapacağı zaten belliydi.
Benim adım ne lale gülmüş ya, ne lale gülmüş ya. Vay be.
Hani Lale Gül Hanım asla şaşırtmadı beni Kadir
Lale
Peki Meryem Hanım
Bey.
Gül Hanım ya.
şaşırttı mı seni?
Şaşırttı. Onun gününde de göreceğiz. Yani iki saatlik...
Onun gününü gördük dün.
Benim günüm geçti zaten.
Hayır, Merve Hanım için diyorum.
Ha, Merve Hanım için mi söylüyorsun?
Mer Merve Hanım...
Benim için niye şaşırdınız ki?
Çünkü hani diyorsun ya işte...
Oynamıyorsun ya, dünkü gibi oynamıyorsun.
Sözleşme yapmadık sizinle iyi bir yorum yapacağım diye.
Oynasaydın.
Hayır. Şöyle sizin gününüz de gelecek. Siz bakalım neler yapacaksınız.
Yok bak ben size ne diyorum, baharatları eksik. Baharatları biraz daha fazla olsaydı bence lezzetli olabilirdi. Size hatta ekstra tüyo bile veriyorum. Suyuna ayrıyetten ekstra bir şeyler yapsaydınız bence daha lezzetli olabilirdi diye. Hani normal direkt duru su değil de o suyu lezzetlendirebilirdiniz.
Bence iç harcı zaten çok lezzetli.
Elif Hanımcığım, Merve Hanım'ın damak tadına uysa bile, daha doğrusu uyumasa, güzel yapsanız bile zaten puan gelmeyecek ki.
Size göre işte bizim damak tadımız önemli buraya.
Neden şaşırıyorsunuz?
Ben buna puan
Niye?
E dün öyle dedi ya benim çorbama.
vermeyeceğim dedim mi size?
E ben her şey güzel, kıvamı güzel, ben buna puan vermeyeceğim çünkü benim damak tadıma uygun değil.
Uygun değildi evet.
Uygun olmuş. Yani yine aynı şeyi yapacaktı.
Ama ben şu an buna puan vermeyeceğim diye bir şey dedim mi Kadir Bey?
O yüzden şaşırmayın bence.
Ağzımdan öyle kelime çıktı mı?
Yok demedin ama Meryem Hanım e, dünkü tavrından dolayı söylüyor.
Ha. Tamam, o onun günü, o onun
Ya uyusa da
O sana
günde kaldı.
uyumasa da.
uygulanan bir tarifeydi. Bugün aynısı olacak diye bir şey yok.
Yani ben öyle bir...
Ya bir insan e, dün neyse, ertesi gün neyse bugün de odur bence Kadir Bey.
Hayır, benim önüme ne geldiyse, ne geliyorsa ben onu yorumlarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.